Eşim Elif bir seramik sanatçısı. Onu seramik yaparken ve arkadaşlarıyla beraber atölyeler yaparken izliyordum. Peki ben bunu yapabilir miyim? O da bana dedi ki neden yapmayasın? Sen bir dövme sanatçısın. Yeterince sabrının olduğunu düşünüyorum. Sonuçta seramik de bir sabır işi. Ve başladık. Önce sucuklar yapmaya. Sucuk dediğim şu küçük küçük çamur parçaları. İşte bu çamuru güzel bir şekilde sucuk yapmak çok önemli. Onları böyle pürüzsüz, içerisinde kabarcık kalmayacak şekilde yapmak gerekiyor. Çünkü eğer içerisinde kabarcık kalırsa sonra bu kabarcıklar fırına girdiğinde sıkıntı yaratıyor. Patlayabiliyor ve seramiği bozuyor. O yüzden bu sucuklar yardımıyla ben kendime bir salata tabağı yapmak istedim. Bir kalıbımız var metalden. Onun içerisine yapışmasın diye bir poşet geçiriyorum ve ardından başlıyorum sucukları yapmaya. Ve sucuklara istediğim şekilleri veriyorum. Bu şekilde saatlerce uğraşıyorum ve bu saatlerin sonucunu şu an alıyorum. İsteseydim çok daha basit bir şekilde kalıbın içine dümdüz yapıştırarak bir tabak yapabilirdim. Ama benim isteğim daha böyle sanatsal gözükmesi, eskitilmiş bir görüntüde olmasını da istiyorum. O yüzden boyarken de buna dikkat edeceğim. Bakın sucukların yerleştirilmesi bitti. İlk aşamayı bitirmiş olduk. Daha bitmedi ama eserimle övünüyorum.
Ay bebeğim çok güzel oldu ya maşallah.
Hmm. Harika şekiller. Ama ben bu şekillerin içinde değil dışında olmasını istiyorum. İçten çok güzel gözüküyorlar. Dışına da aynı şekiller gözükecek. Yeni öğrenilen her işte olduğu gibi burada öğretmen faktörünü de yadsımamak lazım. Yani Elif'i de çok tebrik ediyorum bu işte. Gerçekten iyi öğretmenlik yapıyor. Çok rahat anlıyorum ve çok hızlı bir şekilde yapıyor. Eserimi çekmelere doyamıyorum. Çeşitli açılardan çekimler yapıyorum ve turnete koydum, döndürüyorum ki bütün şekiller net olarak gözüksün diye. Ama artık ikinci aşamaya geçme zamanı. Bunun için de diğer aşamaya geçmek için hazırlık yapıyorum. Elif yanımda bana nasıl içlerini dolduracağımı gösteriyor. Çünkü bu salata tabağının içinin tertemiz, tek renkte olması gerekiyor. Tabii ki bunu ben istiyorum. Sanatın birçok dalında olduğu gibi seramik sanatında yapabilecekleriniz sizin hayal gücünüzle sınırlı. Yani hayal edin ve yapın. Bir şeyler hayal ettim ve onun üzerine ilerliyorum. İçinde salata yenildiğinde küçük sebze parçaları olsa bile gözükmesini istiyorum. Hem temizlerken de oldukça kolaylık olacak. Bakalım ne kadarını yapabileceğim. Benim için en anlamlı üretim gündelik hayatta kullandığımız üretim. Yani hani eskiler büfelerine koyarlar, işte dolaplarında saklarlar ya, yani çeyizliklerini falan da saklayan kadınlar olur. Ama benim için değerli olan bugün kullandığım. Yani o kullandığım şey kırılıyorsa zaten ömrünü tamamlamıştır diye düşünürüm. Kırılana, dökülene, bozulana üzülmemeyi öğrendiğimiz bir çağda yaşıyoruz. Elektronik çağı.
Çünkü bütün elektronikler bozulabiliyor. E, el işi bunlarda. Bunlar niye bozulmasın ve kırılmasın? Her şeyin bir kullanım ömrü var. Elif arkadaşlarına ve onların çocuklarına atölyede eğitim veriyor. Bu atölyede eğitim alan herkes seramiğin gizemli dünyasına adım atıyor. Kendi bardağını, kendi tabağını, kendi biblonu yapmak ve onu kullanmak o kadar güzel bir duygu ki kendi elinle yaptığın bir şey senin için çok daha değerli hale geliyor.
Dışa taşmış ya.
Hı hı.
Şimdi onu böyle yapıyorum. Bak, ittiriyorum. Gördün mü?
İçini çamur sıvadığım salata tabağımın dışındaki küçük parçaları temizliyorum. Elif bunu benim nasıl yapmam gerektiğini gösteriyor. Bu haliyle de üzerindeki pürüzleri temizlemeden ilk pişirim dediğimiz bisküvi pişirimine sokabiliriz. Ama detayların çok net bir şekilde görülmesini ve aralarında parçacıklar kalmasını istemiyorsam bu temizliği yapmak zorundayım. Çünkü ilk pişirim olan bisküvi pişiriminden sonra boyama aşaması gelecek. Boyamadan sonra da sırlanacak ve artık gıda konabilir hale gelecek bu tabak. Pürüzleri temizleme aşamasını çok hafife alıyorum. on beş dakikada bitiririm diye elime aldığım bu tabak ortalama üç saatte temizleniyor. Ama mükemmeliyetçi duygum sağ olsun. Sonunda güzel bir şekilde bitiriyorum. Benim güzel salata tabağım ilk pişirim dediğimiz bisküvi pişirimine girmeye henüz hazır değil. Sıradaki aşama tabağa sır ayağı yapmak. Bunun için daha deneyimli olan Elif tabağımı eline alıyor. Uygun büyüklükte bir sır ayağı yapıyor. Güzel bir sırlama için ve tabağın dengeli durabilmesi için bu altlığın yapılması gerekiyor. Yapıştırma için ilk önce zemin hazırlıyoruz. Birleştirme ve yapıştırma işlemleri için Elif'in kullandığı özel bir çamur var. Bu çamuru daha önceden hazırlıyor ve şimdi buraya sürecek ve böylece sır ayağı tabağımıza yapışmış olacak. Daha sonra tabağımızı artık kurumaya bırakacağız. Kuruma süreci oda sıcaklığına, yani o an hangi mevsimde seramiğin yapıldığına bile bağlı. Sıcak havalarda bir gün içerisinde, soğuk havalarda, serin havalarda birkaç gün içerisinde kuruma olabiliyor. Ama kurumanın hızlı olması çatlamalara da neden olabiliyor. O yüzden iyi bir kuruma aşaması için elinizin altında seramiğinizi takip edeceksiniz. Herhangi bir çatlama gördüğünüzde tamiratın yapılması gerekir. Eğer tamirat yapmadan sırlamaya sokarsanız ikinci fırınlanmada, yani sırlama aşamasında tamamen çatlamış ya da kırılmış bir seramiği elinize alabilirsiniz. O yüzden her aşamasını hassasiyetle takip etmek zorundasınız. Seramikte aceleye getirdiğim her işimde sıkıntı yaşadım. Çatlamalar oldu, patlamalar oldu. Ama sabırla ve emekle yaptığım her seramik dersimde elime güzel emek verilmiş sanat eserlerini aldım. Ve yaptığım bu seramik tabakları, bardakları, kupaları Gündelik hayatta kullanıyorum. Atölyede seramik yaparken insan kendini unutuyor. Zaman kavramı yok oluyor. Saatler ardı ardına nasıl geçmiş anlamıyorsunuz. Ve atölyeden her çıkanın söylediği bir şey var. Kendimi o kadar rahatlamış ve elektriğimden kurtulmuş hissettim ki seramik dersinden çıktıktan sonra mayışıyor. Üstüme bir rahatlık çöküyor. Seramik dersinden çıkan herkes bunu söylüyor. Sır tabanının yapıştırma işlemi bitti. Dengesini kontrol ediyoruz. Sır tabanını yapmak, sır işlemini yaparken büyük rahatlık sağlıyor. Aynı zamanda tabağın dengede durmasını da sağlıyor. O yüzden hassas bir şekilde yapılması lazım. E, görüntü olarak da güzel gözükmesi için Elif son şekillerini veriyor. Bu yapıştırma işleminden sonra herhangi bir şekilde kabarcık kalmaması gerekiyor. Kabarcık oluşursa basınç oluşturduğundan yüksek ısıdaki fırında patlama yapıyor. Bu patlama sadece bizim yaptığımız seramiği değil, yanındaki başka seramiklerin de zarar görmesine neden oluyor.
Merhaba. Biliyorsunuz yine bir fırın açılışım var ve ben çok heyecanlıyım şu an. Öğrencilerin de ürünleri var. O yüzden biraz daha fazla stresliyim. <laughs> Geçen açtığımız fırın açılışına göre daha stresliyim. Çünkü öğrencilerin yaptıklarında hava kabarcığı olma ihtimali ve fırında patlama ihtimali daha yüksek. O yüzden dikkatli olmak lazım. Ee, o zaman hadi açalım mı?
Her fırın aşaması bir günümüzü alıyor. Isınmadan sonra soğumayı da bir gün boyunca beklemek zorundayız.
Geldi. Cici kuş geldi. Çok iyi.
Ve sonra boyama aşaması. İkinci fırın işlemi olan sırlamadan önce boyama işlemi var. Boyayacağım ve tekrar kurumaya bırakacağım. Sırladık, fırınladık ve şu anda bitmiş halini görüyoruz. Sırları biraz fazla kaçırmış olmalıyız ki deliklerin bazıları kapanmış. Tabağım biraz ayrıntı kaybetmiş ama renkler harika. Sırlama aşamasına gelinceye kadar her şey çok güzeldi. Ama sırlama üzerine biraz daha çalışmam gerekiyor. Bir sonraki seramik çalışmasında görüşmek üzere.